İsyankar rapçi Tolga Ural, Crazy Waldo, Onur Demirezen, iki bin on bir, iki bin on bir.
Canımsın sen, sensiz olamam ben. Yaşar mıyım bunu bir bilsen. Uzaklarda mutluluk bana gelip güldürsen. Canımsın sen, sensiz olamam ben. Yaşar mıyım bunu bir bilsen. Uzaklarda mutluluk bana gelip güldürsen.
Canımda cansın, ilk aşkımsın, ismin gibi sen bende saklısın. Seni oradan kimse çıkarmasın, aşkın sevgin içimde kalsın. Adı kalbimde, içiyorum her gece, hasretin beni düşürdü derde. Yarim nerede, çıkıp da gelse, gelip de beni bir kere de güldürse. Bak yarim, sensiz halim, bitkin kırgın gibiyim. Ben seni çok özledim bebeğim, belki de ondan böyleyim. Bir kere de olsun yüzünü de görsem, doyasıya seni sımsıkı sarabilsem. Ah yarim çok isterdim, yanımda şimdi sen olabilsen. Uzak ayrı iki şehirdeyiz ama biz ikimiz tek bir yürekteyiz. Mesafelere engel olamaz, biz birbirimizi böyle de severiz. Sen orada ben ise burada, belki de böyle yazıldı kaderimiz. Bir sen ol benim yanımda, ikimiz ölüme el ele gideriz. Kıskansın bizi her bir görenler, aşk diye tutuşup delirenler. Örnek alsın bizdeki sevdayı, seviyorum aşığım diye gezinenler. Birbirini kırıp kavga edenler, seviyorum deyip ayrı gezenler. Aşk neymiş bize baksınlar ve de aşkı öğrensinler. Hasret kaldım yarim ben sana, yıllardır hasretim anla. Böyle de severim ben seni ama dayanamam artık yokluğuna. Gülüşüne bakışına seviyorum değişine, kurban olayım gül kokuna. Canımsın dedim biricik aşkım, ölürüm ben yarimin uğruna. Canımda cansın, ilk aşkımsın, ismin gibi sen bende saklısın. Seni oradan kimse çıkarmasın, aşkın sevgin içimde kalsın. Adı kalbimde, içiyorum her gece, hasretin beni düşürdü derde. Yarim nerede, çıkıp da gelse, gelip de beni bir kere de güldürse. Canımda cansın, ilk aşkımsın, ismin gibi sen bende saklısın. Seni oradan kimse çıkarmasın, aşkın sevgin içimde kalsın. Adı kalbimde, içiyorum her gece, hasretin beni düşürdü derde. Yarim Nerede çıkıp da gelse, gelip de beni bir kere de güldürse.
Canımsın sen, sensiz olamam ben. Yaşar mıyım bunu bir bilsen. Uzaklarda mutluluk bana gelip güldürse. Canımsın sen, sensiz olamam ben. Yaşar mıyım bunu bir bilsen. Uzaklarda mutluluk bana gelip güldürse.